Pusan'da Pusan'a geldik. Seul'den geldik Pusan'a. Türk şehitliğindeyiz. Burada Türk askerlerimiz dua yaptık. Allah rahmet eylesin. Burada bizim otuz bin askerimiz gelmiş. üç bin tane şehit olmuş. Onlara yapılan mezarlık içindeyiz. Duygulu anlar yaşıyoruz. Allah rahmet eylesin. Hasan Emmi'me de burada rahmet anıyoruz. Çünkü burada yatan arkadaşları, onun arkadaşları. Allah rahmet eylesin. Böyle bir yer. Koreliler çok saygı duyuyorlar. En önde, en başta Türk askerleri. Burada İngilizler var. Burada İngilizler var. Böyle çok da güzel bir yerde kolluyorlar. Gelirken bize sordular, ekmek yasak, yemek yasak diye öndeki paketleri dahi aldılar.